Gel, gel bana. Bir, gel, gel. Ver açayım sana buradan çekiyor. Sonra, sonra. Hop.
Televizyona yapsın.
Evet. Hadi gel bak, hadi gel. Gel bana. Bir, gel. Ver elini, gücünü göster. Hadi bir, iki, üç. Ver elini. Elini ver. Çık, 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 çık. Hadi hop, dön, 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 dön. Hoppa. Bir, iki, üç. Hop. Hop. Hop.
Kavin. Gel Ali Kara.
Hadi. Karan gel. Gel açayım sana, buradan çekiyor. Sonra sonra.
Hello yap, hello yap. Hello.
Bak. Depremde yani çok kötü şeyler yaşadık. Korkunçtu. O anı hatırlamak istemiyorum. Hem en ufak bir sarsıntıda yani o anları tekrar yaşıyoruz. Onu atlatmak çok zor oldu. Depreme kendi evimizde yakalandık. Aile apartmanı. 3. kattaydık biz. Hani o anları hiç unutamıyorum. Daha rahat. Tabii daha rahat şu an için. Isı, yalıtım, her şey güzel. Hani 3+1, 3, ne bileyim 2 cins çocuğum var. Bir kız, bir erkek. 3+1 olması yine güzel.
Bir de hani perde duvar olması güven verici. İlk ufak tefek sarsıntılar yaşadık. İlkinde çok korktuk. Hani hemen kaçalım çıkalım durmayacak o panik yaşadık. Ama sonradan bir baktık ki tamam yani sağlam, bir iki sefer yaşadıktan sonra güven vermeye başladı. Eşimle birlikte rahat bir şekilde kalıyoruz. Aslında daha üst bekliyordum. Ama şu an bu bizi sevindirici bir haber oldu. Beklediğimizin altında bir rakam oldu. Şöyle herkesin ödeyebileceğini düşünüyorum. Böyle olması iyi oldu. Bizi mutlu etti bu haber.
Peki abim, bazıları işte şey diyor, yok TOKİ fiyatları çok yüksekte bekleniyor. 3 milyon, 5 milyon. Siz onlara ne tepki vermek istersiniz?
Başta hani bir önümüze kağıt verdiler. Tamam, onları imzaladık. İmzalamak zorunda kaldığımız için. Herkes de böyle bir panik oldu, bir korku oldu. Bak devlet şöyle yapar, ödeyemeyeceksiniz. Bir borca gireceksiniz. Hatta 7, 8, 10 milyon Allah bilir nasıl bir şey. Tabii bu kadar insan mağdur iken bu rakamları kesin ödeyemezdi. Hani mantıklı düşünmek lazımdı. Biz de mantıklı olanı yaptık. Ve şu an belirlenen fiyat yani bence herkesin rahat bir şekilde ödeyebileceği bir miktar. Güzel. Buradan yetkililere ve bir ailem adına çok teşekkür ediyorum. Hiç olmazsa hani öyle bir barınma olanağı sundular. Geçtik ailecek. Biraz zor olsa da alıştık. Buradan çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Hani ödeme kolaylığı da sağlandığı için ayrıca bir teşekkür ediyorum.
Depremde yaşadık, kanla ve çıktık korku içinde. Kanla korku ağlıyordu. Çocuklar, torunlar ağlıyorduk, çıktık. Sonra okula bize müdür yerleştirdi, orada kaldık. Sonra şeyde geldik, konteynerden bize konten çıktı. Orada oturduk 15 ay. Akrabamız gitti. Evimiz yıkıldı. Bir şey kalmadı. Yeni evimiz konforlu, memnunuz yani her şeyde dört dörtlük. 3+1 evlerimiz. Fiyatlar çok iyiydi, ucuz. Beğendik. Allah razı olsun devlet şeyden Cumhurbaşkanımıza.
Peki bazıları şey diyor işte yok işte konut fiyatları 3 milyonmuş, 5 milyon diyenler de var. Ona ne demek istersiniz?
Ya devletimizde Allah razı olsun. Bize çok yardımcı oldu. Teşekkür ederim. Allah razı olsun ki dedim. Her şeyde bize yardımcı oldular.
Burada bulaşık makinemiz vardı. Ocağımız vardı. Bu da kaloriferli yine. Buzdolabımız vardı. Çalışıyordu.